İnternet kapanı.
Bitti. Ne yapsak? Yeniden başlatayım mı?
Yok yok. Bir daha bunu oynamayalım. Oyun bile oynanmaktan sıkıldı.
Olur mu öyle şey?
Baksana. Oyunu yeniden başlatmayalım diye başlat tuşunun önüne geçmiş.
He? Beni bu şekilde engelleyemezsin. Aa. Aa. Adam milli kaleci çıktı. Ha, görür ama şimdi. <laughs> Hayır. Çıkmayacağım. Ay. Şimdi ne yapacağız?
Başka oyun oynayalım.
Hayriciğim, bilgisayarda başka oyun yok ki. Herhalde oyunu 2712 kez keyfimizden bitirmedik.
Ben bir internet sitesi biliyorum. Orada çok ilginç oyunlar varmış.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Adı ne sitenin?
www. Bedava oyun konusunda bize güven unlem pisman kalmazsın nokta nihoha nokta tr.
www. Bedava oyun konusunda bize güven ünlem. Ünlem niye var?
Ne bileyim niye var? Yaz hadi yaz hadi.
Pisman kalmazsın nokta nihoha nokta tr. <laughs> Böyle uzantıyı da ilk defa görüyorum. Kötü adam gülüşü gibi. Neyse canım. Site kapanmış.
Hayır Kamil. Sonunu yanlış yazdın. Çekil bakayım. TR değil. TR.
O zaman TR diye uzatarak söyleme. TR de doğrudan. Ha? Aa,
Ne oldu? Ne oldu böyle? Ne oldu böyle?
Bu site kesinlikle ama kesinlikle güvenli değildir. Ama yok illaki ben girip göz atacağım derseniz ebeveyn şifresini giriniz. Ebeveyn şifresi mi?
Vay arkadaş, ne yapacağız şimdi?
Dur dur dur. Babam şifreyi buralara bir yere koymuştu.
Buraları mı?
Buldum.
Yani affedersin de baban da devlet sırlarını saklayacak derecede güvenliğe dikkat ediyormuş.
Ama karışık şifreler yazınca unutuyor.
Onu da çekmeceye koymuş.
Başka yere koyunca da yerini unutuyor.
Tamam tamam hadi neyse neyse gir şifreyi.
Ha? Şu oyunlara bak Hayri. Ha, ne kadar çok.
Ah, oyun madenine düştük Kamil. Hadi hadi seç birini, hadi seç.
Ama hangisini?
Şunu şunu. Yok yok şunu. Oo, ha bak bu da güzelmiş.
Tamam, seçiyorum.
Dur dur dur. Şu daha güzel görünüyor. Ama bir önceki de güzel gibiydi. Yoksa bu mu?
Hani bayramlarda şeker ikram ederler. Hangisini seçeceğini bilemezsin ya. Aynen öyle kala kaldık.
Ben genelde bir avuç alırım. O yüzden hepsini oynayalım Kamil. Hadi sıradan başla.
<laughs> Tamam. <laughs>
Ne zor işmiş bu arkadaş.
Dur dur, hemen oluveririz. Kamil Bayramoğlu, 7 Şubat 1979. Kamil. Ne oldu şimdi?
Belli ki bir şeyi yanlış yazdın.
Neyi yanlış yazacağım Hayri? Adımı mı? Bir şey olmuyor.
Dur dur. Şöyle basacaksın.
Ne? Ne yapıyorsun Hayri? Sanki bana piyano konseri veriyor. Bir şey olmuyor işte. Ha? Ha? Aa. Ay! Ay!
Kamil, Kamil kapat şunları.
Ay! Ay! Kapatıyorum ama bitmiyor baksana. Çekirge sürüsü gibi saldırıyorlar. Ha? Ne yapacağız şimdi?
Ne demek ne yapacağız? Yazıyor işte. Kuracağız, kurtulacağız.
Emin misin? Şu ana kadar ekranda yazanlar pek yazdığı gibi sonuçlanmadı da.
Başka çaremiz mi var Kamil? Bilgisayar şehir çöplüğüne döndü.
Tamam tamam.
Kamil, neden dosyaları kopyalıyorsun?
Ben yapmıyorum ki. Kendi kendine oluyor.
Demek ki Zırh 2020 dosyaları korumaya alıyor.
Bu korumuyor Hayri. Çalıyor.
İyi de bilgisayardaki dosyaları çalıp ne yapacak Kamil?
Aa, bu ne şimdi? Ben zaten bu bilgisayarda çevrim içiydim.
Aa, birisi senin hesabını ele geçirdi belli ki.
He? He?
Ha, bak.
Ay, ay, iyi de şifremi bilemez ki.
Gol kralı G'si büyük, O harfi yerine 0, 3 tane ünlem, 5 tane soru işareti. Paket servisin doğru adresi, bütün harfleri küçük, artı eksi çarpma bölme, 2 0 1 1 rafa R'si büyük, dandun zırt pırt zort.
Yok artık. Ne yapacağım?